Bir zamanlar gecenin sırtına bindirip gelin getirmeye söz verdim. Bu konakta şimdi hapisim. Başka gelin getirdin. Beni de bu konağa gelin değil mahkum ettin. Sancar, aynı masada mı yemek yiyeceğiz? Beni bunda mı çektireceksin? Ya efenize söylersiniz beni buradan gönderir ya da hepinize bu konağa dar ederim, haberiniz olsun.
Akın'a yardım edip Nare'yi kaçıran Yahya'ymış.
Benim kardeşim bu numara. Lan sen ya! Ben senin canına kıyamıyorum. Sen niye benim canıma kıyıyorsun?
İkimiz de kendi doğrumuz için savaşıyoruz sadece.
Nare sana yar olmaz.
Ya bana bir şans verirsin.
Ben Sadıcıma düşman olacak kadar, kendime hayret edecek kadar sana aşığım Nare.
Etmediniz değil mi? Etmedik de.
Sen Nare'yi kapıdan kovmadın. Bir destanı yalan etmedim de ben de Gediz abi Nare'yi götürmedi diyem Sancar abi.